Merhaba arkadaşlar, iokbs yani bursluluk sınavı ile ilgili sorular soruyorsunuz. Araştırdım ve edindiğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Ancak videoya geçmeden önce lütfen abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 2021 bursluluk sınavı ne zaman? Bursluluk sınav giriş yerleri açıklandı mı? İlköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı için beklenen açıklama MEB'den geldi. Bu yıl 60 bin öğrenciye burs imkanı sağlanması kararlaştırıldı. Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle ertelenen bursluluk sınav tarihini duyurdu. Aynı zamanda sınav giriş bilgilerini de açıkladı. Ekonomik durumu yetersiz öğrencileri desteklemek adına Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her yıl düzenlenen İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavını kazanan adaylar eğer şartları tutuyorsa burs ya da yatılı eğitim almaya hak kazanır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her yıl 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. sınıf öğrencilerinin girdiği sınavda açıklanan kontenjan kadar öğrencilere burs imkanı sağlanır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her yıl düzenlenen bursluluk sınavı tarihi ve sınav giriş yerleri açıklandı. İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı 5 Eylül 2021 tarihinde saat 10.00'da yapılacak. Dörder seçenekli 100 sorudan oluşan sınavın süresi ise 120 dakika olacak. Öğrencinin sınav giriş yeri, salonu, sıra numarası ve benzeri bilgiler meb.gov.tr internet adresinde yayımlandı. Fotoğraflı sınav giriş belgesi elektronik ortamda okul müdürlükleri tarafından alınacak. 2021 iokbs sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Sınav sonuçları 28 Eylül 2021 tarihinden itibaren meb.gov.tr internet adresinden ilan edilecek. 2021 yılında bursluluk ücreti ne kadar olacak? Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavına katılan ve başarı gösteren öğrencilere eğitim hayatları boyunca maddi destekte bulunacak. Geride bıraktığımız yılda burs ücreti 310 TL olarak belirlenmişti. Bu yıl bu ücretin zamlanarak ilk 6 ay için 330 TL olması bekleniyor. Burs almaya hak kazanan öğrencilere her ayın 15'ine kadar burs ödemesi yapılır. Video buraya kadardı. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.